Merhaba arkadaşlar, bugün sıkıntıdan kuzenlerimle UNO oynuyoruz. <laughs> Nasıl yapacağız?
Daha da.
Bundan beş tane, bundan beş tane.
Allah Allah.
Olay şu şimdi. Biz UNO'yu farklı oynuyoruz. Tüm jokerleri buraya koyduk. Diğer sayıları da buraya koyduk. Hepsinden beşer tane vereceğiz.
Allah Allah, çok ciddisin kardeşim. Neden bu kadar ciddisin?
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört,
Baba pirolar burada hatırladı beni.
Dört, beş.
beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, beş.
Tamam, bundan verdik sayıdan. Şu şurada kalsın. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, jokerleri de dağıttık şunlardan.
Bende joker yok.
Oyun başlasın, acımayacağım size.
Bende joker yok ha.
Ben de.
Ben Sigma halime dönüşüyorum.
Joker verdim buraya, bak bunlar.
Hadi oyun başlasın beyler.
Abi en boku da bu kadar çıkmaz harbi.
Hadi o başlayalım.
Kim başlıyor?
Ben başlayayım abiniz olarak.
Ben başlayayım.
Şöyle.
Ver bir latte.
Tamam, sen de Eymen.
Ben başlayayım.
Ne atıyorum? beş.
Bu arada kırmızıyla başladım.
Naga atıyorum. Naga.
bir altı.
Tamam. Ben de mavi yaptım. Ölüyorum ya, hastayım.
iki artı. Aa, ağlama.
Ben mi çekiyorum?
Evet.
Hayırdır oğlum, bende de var.
Gel lan.
Eymen, sende bundan var mı? <laughs> Şundan attık artık. Sıçtın hemen kartını. <laughs> Oo, o benden çıkmadı.
At. Eymen at.
Yo, çıkmış.
At şunu Eymen. Şunu at.
O da at atılıyor bu arada, bu da. Oha Eymen.
Lan.
Tüm bunları almış çocuk, tövbe tövbe.
<laughs> Hayır.
Bunu da almış. Yendi aga, bu ne? Oha, iki tane bundan.
Eymen bunlar ikisini alsana.
Üç tane de bundan.
Bunlar ikisini at. Neden? Bunlar çok iyi.
Dur, iki, dört. Ben ay abim bir sürü kart çeker onları atarsa.
Bu.
Hayır, atmayacağım.
Bak bunların hepsini çeker.
Atmayacağım.
Tamam, fark, kırmızı bir şeyin varsa at.
At, ben yenileyim. Hadi at, yenileyim ben.
Evet. Onda da belki bunlardan vardı. Nereden biliyor? Belki ben çekeceğim.
Hadi.
Olay bu Eymen. Yani kıyacaksın herkese. Yapacak bir şey yok.
Hadi Eymen at. Hadi.
Hayat dersi veriyoruz burada çocuğa. Tövbe tövbe.
Hadi Eymen at.
Kim? Dur.
Üç tane.
iki, dört, altı, sekiz.
Dört. Ana.
Ben iki tane.
Al sana yeşil kart.
Sen çekiyorsun. sekiz, dokuz, on. on bir, on iki.
Ana. Eymen'de sıra.
Her türlü çekiyor.
on iki tane çek lan.
bir. Dur, altı, altı vereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya bu yaraklara bakın arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya bana kıyım be.
Al Eymen. Joker de verdi. <laughs> Garibanlık seviyesi.
Hı.
Kimde sıra?
Ben de başlayayım.
Tamam.
Sıfır.
Yu ha. Evet.
Renk.
Ben özel güçlerimi buraya koyacağım.
Tamam.
Normalleri de buraya koyacağım.
Mıçtık tek kelimeyle.
Özellikler.
Hadi başla.
Tüm özellikler
Attın mı?
Attım.
Bende mi?
Evet.
Maalesef.
Neden bu kadar ciddisin?
Bende niye bu kadar az kaldı?
Az da değil.
Ana.
Ortamın gerginlik.
Özellik.
Dırı dırı dırı.
Özellik, özellik.
Neden bu kadar?
Özellik.
Eymen sen de oğlum, biz niye tek ikimiz oynuyoruz?
Neden bu kadar
Dur
Oha oha.
ciddi?
bekle.
Buna atılmıyor.
Neden bu?
Eymen sen de hadi kırmızı kart atacağım.
Bekle. Ya bekle.
Allah belanı. <laughs> Tövbe tövbe.
İyi misiniz?
Yaşıyorsunuz mu? Ay kafa. <laughs>
Oğlum o kadar uzun boyluyum ki görünmüyorum lan bu videoda.
İki, iki attı şükür.
Benim özelliklerim burada.
Bendeydi sıra.
Allah'ım piştim artık.
Benim özelliklerim.
Eymen sen de. Seni engelledim. Ama sen de yapabilirsin.
Dur. Dur.
Bunda varsa.
Niye?
Eymen sen de tekrar.
Ben engelliyorum.
<laughs> Ne? <laughs> Sen de.
<laughs>
Ben de engel. Eymen sen de.
Engellemem yok.
Sen
Oğlum on kez engelleme attık.
Dur.
Görmedi kimse aramızda.
evet, ben bir tane daha.
Oha! Oğlum şaka mısınız?
Oh.
<laughs>
Oh.
Dur dur.
Oo Eymen.
Rengin uyuşmuyor ama yeşil olması lazım.
İyi.
Bak bunlardan atabiliyorsun ama rengin değişmesini istiyorsan.
Dört.
Tamam.
Açtım onu.
Engelledim.
Yine sende.
Renkleri değiştiriyorum.
Tamam değiştiriyorsan değiştir.
Yön değiştirdim yine bende.
Tamam at.
Sarı koysam mı sarısın
Son bir kart.
Tamam.
koydum.
Hayır hayır. Hemen yeşil renk yeşil.
Yeşil.
Renk değiştir. En çok hangi kartın varsa o rengi söyle, onları at.
Eymen renk değiştir. Buradan söyle. En çok hangi kartın varsa buradan at. Söyle. En çok hangi kartın var?
Mavi.
Renk olarak. Tamam mavi.
Mavi mi?
Maviyle başlat.
Sıra bende. Sıra bende.
Başlatıyor mavi. Tamam sen de.
Atıyorum.
At.
Bitti.
Aa, ezikler.
Eymen ikimiz
Aa.
Baba pirolar yazdı buraya.
kaldık. E, sen ha bende. Dur.
Seni gidi fındık kıran,
Ben atayım mı?
At.
deliğinden çıkan.
Dur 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 bir şey at. En güçlü şeyim at.
Kim oğlum? En güçlü kim ya? Bak korkuyorum.
Dur. <laughs> İki tane özellik kullanıyorum.
Tamam at. Dört tane çekeceğim. Dur. Çekmiyorum. Bundan attın ya. Bu da var, sekiz tane çek kankim.
Çekin tamam mı?
Bir, iki, üç, dört. Bak dört tane de joker veriyorum canım. İki tane kalmış. Al. Hadi kıyamadım.
Renk değiştiriyor.
Melek neden bu kadar ciddisin?
At.
Aa dur, ben rengimi söylemedim lan.
Dur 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 dur.
Hmm, sarı Uno. Bir tane kaldı böyle.
Bir sürü sarı var. Bir sürü sarı.
Çocuğun kalbini kırdım.
Tüm sarılarımı, tüm sarılarımı atıyorum. Sarışın, sarışın ordusu.
Deprem oluyor.
Sarışın ordusu.
Arkadaşlar deprem oluyor.
Sarışın ordusu.
Yemin et. Hayır, bunu ben attım oğlum.
Sarış,
Arkadaşlar
Eymen at.
sarışın. Bak.
ben gidiyorum.
Şunu at.
Çay içeceğim.
Bundan.
Hayır, bir tane atabiliyor. Bir tane renk atacaksın sarı.
Ben gittim ha.
Ya Eymen. Ya.
Hı, hı.
Söndü.
Dur yanlış attım yanlış.
Eymen.
Yanlış attım.
Arkadaşlar deprem olurken <laughs> video çekiyoruz yani, anlayın biz.
Evet, umurumuzda değil çünkü.
Renk değiştiriyorum.
Hangi renk?
Mavi.
Uno.
Dur.
Hadi.
Konuş artık.
Hadi.
En güçlüsünü atıyorum.
Hadi.
Bugün yapacak hamlesini.
Süper Tinkoff.
Oğlum kaç nokta kaç oluyor?
Uno.
Oğlum kaç nokta?
Ya dur dur.
Oğlum kaç nokta kaç deprem oldu?
Renk değiştiriyorum.
dokuz nokta dokuz. Tövbe. Hangi renk?
Mavi.
Tamam. Öyle olsun.
<laughs> Dur yanlış.
At. Mavi ise mavi atsana.
Mavi. Mavi.
Ya.
Mavi. <laughs>
Şöyle.
Dört.
Oğlum video kaç saat oldu, adamlar nasıl izleyecek?
dört. yedi dakika oğlum izler. Değil mi? Ayıp oluyor ya bak.
Değil mi?
De- demesi.
Sıfır.
Tövbe yarabbim bak. Ne bakıyorsun bak.
<laughs>
Çocuk diye bir şey demiyorum.
Arkadaşlar burada Uno'ya sponsorluk yapıyoruz. Uno bizi aramıyor.
O kim lan?
İki tane bundan attım.
Tamam, atabiliyorsun. Yine sen de ama sıra. Bu yine kendin atabiliyorsun işareti. Bu da var, bunu da at.
Oo.
Onları da atabiliyorsun. Şeydi.
Hepsini.
Hayır, şu ikisini de atabiliyorsun evet.
Ya oğlum siz ne konuştunuz ya?
Bak kartlarım bitiyor. Yine at. Herhangi bir şey.
Oha Eymen nasıl yetişti sana ya?
Harbi oğlum.
Üf Eymen.
Ee, bir tane atacağım, bu ikisinden biri.
Bu beş.
Tamam.
Beş daha güçlü.
Lütfen.
Ha. Yatırdım mı?
Tamam, yeşil yaptım.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Kaç yaşında bu çocuk?
Evet, tahmin edin, söylemiyoruz. Al bak, beşinci çıktı, attım. Bende sıra. Uno.
Hmm.
Ya ha, tamam, görmedim. <laughs>
Hmm.
Ya tamam ben görmedim.
Hmm. Yok.
Şiddet. <laughs> Şiddet.
Adalet. Var mı rengin? Hangi?
Yok.
Hemen kırmızım var ya, atsana çocuk.
Hmm.
Nasıl çocuğum?
Bitti. Tövbe ya.
Ya ne yapıyorsun?
Bitti.
Bende var.
Eymen üçüncü oldun ama bak kartın bitti.
Hmm.
Arkadaşlar videoyu kapatacağız birazdan.
Evet arkadaşlar. Yine bir tur daha mı?
Yok oğlum, kapatak artık.
yedi dakika valla fark etmez bana.
Bye bye.
Abone.
Arkadaşlar ikinci seri için abone ol.
Part iki için evet.
elli iki bin abone like gelirse bu videonun ikinci ikinci seriyi çekiyorum.
elli iki bin. yirmi like üstü gelse part ikisi ve farklı oyunlarda gelir. Jenga falan da gelir.
Gelir.
Bende var onlar.
Gelir. Rahat. Satranç da gelir.
Ablamda da var. Var evet. Üçümüzden de gelir bak sıra sıra.
O zaman ne yapıyoruz?
on like veya yirmi like üstü gelsin.
Abone ol. Eymen hadi.
Abone ol.
Abone ol.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aa!